Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Murat Yıldırım ve İman Elbani çiftinden özel paylaşımlarla geldim sizler için. Muhteşem çiftimizin muhteşem görüntülerinden, özel fotoğraflarından, yepyeni paylaşımlarından, yepyeni görüntülerinden kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hoşça kalın.